11 Eylül medeniyetler çatışması tezi için önemli midir? Önemliyse niçin önemlidir? Pratik örnekler üzerinden hocam bu soruyu size de sormuş olayım ama İhsan hocamla başlayalım isterseniz.
Evet. Hocam, Nurullah Hocam'ın o tarihsel süreçte verdiği örnekler kuşkusuz 11 Eylül'le birlikte aslında bu sürecin hala işlemekte olduğunu, hatta eğer bu bir proje ise bu projenin adımlarından birinin belki 11 Eylül olduğunu, hatta belki şunu söyleyelim, en son Fransa'daki hadisenin de bu olayın bir devamı gibi yorumlanması, hatta Fransa'nın ya da Avrupa'nın 11 Eylül'ü işte bu olay gibi hemen bir kontak noktası yakalanması, sanki bu projenin hali hazırda planlandığı gibi ya da yeni revizyonlarla bir şekilde sürmekte olduğunu, işlemekte olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
11 Eylül'den hemen sonra biraz önce yine Nurullah Hocam'ın söylediği Afganistan'a müdahale edilmesi, sanki henüz bir düşman belli değilken bu operasyonu yapanlar ya da bu olayın failleri yakalanmayı bırakın, henüz daha tablo netleşmemişken ortaya çok flu bir atmosferde doğrudan Afganistan'a müdahale edilmesi, dolayısıyla sorumluların Doğu dünyasında aranması, yine bunu doğrulayan, bu bakış açısını bir yerde doğru çıkaran, haklı çıkaran unsurlardan bir tanesi gibi görünüyor.
Hı hı.
Sonrasında ben hatırlıyorum yine Avrupa'da hepimizin bildiği o dönemde bir iki Avrupa seyahatim olmuştu. Mesela Almanya'da fotoğraflar, afişler asmışlar havaalanlarında. Bizim İslam dünyasında çokça örneğini görebileceğimiz, bugün belki El-Kaide'yi örneklendirdikleri Usama Bin Laden tipinde işte sakalları uzun, sarıklı cübbeli efendim insanlar altına yazmışlar terörismus, yani bunlar işte bir prototip, terörist prototipi.
Hı hı.
Tabii faili o mudur değil midir? Böyle bir arayış içerisinde değiller ama doğrudan zihinlerdeki bu algıyı, bu imajı pekiştirmeye dönük bir takım kareleri topluma servis ediyorlar.
Hocam ne olur sözünü unutmayın ama söylemesem ölürüm.
Evet.
Yani bizim kendi toplumumuzda bile sakallı gördüğümüz, biraz uzun sakallı, uzun saçlı gördüğümüz herkesi IŞİD'çi olarak tanımlamıyor muyuz?
Evet.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Bu da bir yerde yani o şeyi pekiştiren, bu imajı pekiştiren bir unsur.
<laughs>
Dolayısıyla yani gerek Avrupa'da gerekse genel olarak Batı'da, Amerika'da 11 Eylül saldırılarının hemen ardından herkesin bir yerde bakışlarını doğuya yönlendirmesi, yöneltmesi ve sonuçta doğudan gelen bir düşman algısının hep aranması, bunun pekiştiğini, böyle bir projenin bir parçası olduğunu yine hepimize hissettirdi yakından.
Hı hı.
Sonraki örneklerde de bunu görmeniz yine mümkün. Yani Bosna Savaşı hocam örneklendirdi. Yine ben daha yakın tarihten bir örnek vereyim. Mesela İsrail, Filistin, Lübnan hadisesini hatırlıyorsunuz. Yani İsrail uçaklarla Filistin'i bombaladığında çok uzun süre Batı dünyası sessiz kaldı. Orada hemen bir Müslüman ittifakı yeniden oluştu.
Hı hı.
Sanki bakın işte bir medeniyet olarak yani oraya Bir medeniyet götürmeye çalışıyoruz. O insanları efendim orada korumaya çalışıyoruz. Çünkü Batı'nın bir yerde eli kolu orada küçük bir devlet ve zavallı bir devlet. Sonuçta bakın onlara da bütün İslam dünyası müttefik oldu, ittifak halinde saldırıyor gibi bir algıyı yine bir medeniyet karşılaşması, çatışması perspektifini akıllara getirdi doğrusu. Bugün yazılıp çizilenlere literatürde baktığımızda da biraz önce o medeniyetler çatışmasına ilişkin yine bakış açısının sürdüğünü, pekiştirilmeye çalışıldığını görüyorsunuz. Bunun örneklerini tabii hepimiz her gün seyrediyoruz televizyonlardan ve şöyle bir duyarsızlık da oluşuyor gibi hissediyorum ben. Özellikle Irak'ta olan hadiseler, bir ara hatırlıyorum günübirlik patlamalar, belki 80-100 kişi bir günde ölüyor. Ve bu o kadar rutin hale geldi ki bir iki yıl boyunca böyle devam etti. Sonuçta bir fatura çıktı. Milyon rakamlarla ifade edilen insan orada hayatını kaybetti. Ve bunların çoğu sivil insanlar. Yani doğrudan burada bir askeri savaş yok, bir müdahale yok. Yani o gayri nizami harp dedikleri efendim bir olay gerçekleşiyor ve ortada ne fail var, efendim ne efendim bu failin karşısında o failin mağdur ettiği insanların kimliğine ilişkin net bir algı var. Aynı şeyi şu an Suriye'de de yaşıyoruz. Yani Suriye'nin kaça bölündüğünü bilmiyoruz.
Kimin kiminle savaştığını bilmiyoruz.
Yani kimin kiminle savaştığını bilmiyoruz. Devletler arasında da yani dış ilişkiler efendim görevlilerinin yaptığı açıklamalara bakıyorsunuz. Onlar da birbirlerine aslında itham edici bir üslupla çoğu zaman hatta yanlışlayıcı, belki yalanlayıcı bir dille konuşuyorlar. Bu son Rusya hadisesinden sonra efendim hatırlıyoruz yine ikili devletler arası diyalogları. Dolayısıyla sanki böyle arzu edilen planlı, programlı bir süreç işlemeye devam ediyor gibi hissediyoruz.